Şu an sıkacak olduğum sade bir çizgi olarak sıkıyorum. Kapak olarak yerleştiriyorum.
Ha, kabarık durdu. Üstünü
Evet.
Hepsini gönderdim.
kapattı.
Aynen. Şimdi bakın açık olan yaprakları yapıyorum. Bu sefer bak dibini değil, geniş olan yerden sıkıyorum.
Oraya doğru gelecek yani.
Ve en son rölyefi bıraktığım noktadan başlıyorum içe doğru bak. Şu bizim merkez noktamız bu. Bütün çizgiler oraya kavuşacakmış mantığıyla hareket ediyoruz. Ovalliği. Sakın bunu dümdüz çekmeyin.
Ha.
O yüzden bir merkez odaklı çalışacaksınız. Kökten dağılım olarak.
O yüzden yön, yön belirleniyor.
Yelpaze gibi. Evet, aynen.
Aynen. Dedim ya yön yapamıyorum diye.
Yani şu havayı vermek bayağı zor.
Değil.
O yaprağı da daha devam edeyim mi hocam?
Son.
Tamam.
Kısa kısa çekiyorsun ama değil mi?
Bir, bir otuz falan çekiyorum.
Tamam.